Dikka, dikka, ka.
İyi miyiz? Çak, başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kıvancım'ın 6. ay pastasını yapmak için buradayız. Artık koltuk değişikliğine gittik. Artık yatmak yok. Artık oturuyoruz. Şimdi 6. aya özel küçük bir pasta değil de daha değişik, daha güzel bir pasta yapmak istedim. Ve artık pastanın iç harçlarını, iç malzemelerini kendim yapma gücünü kendimde buldum. Kek yaptım öncelikle. Kakaolu bir pasta keki yaptım. Pasta kremamı ve çikolatalı ganajımı da kendim yapmış bulunmaktayım. Şimdi bunları kullanacağız. Öncelikle şu pasta kekini bir keselim. Bunun üzerinde yapabiliriz. Şimdi Kıvoş 6 aylık dediğim gibi. 6. ay aşılarını oldu. 6 ay bir haftayı da geçti. 6. ay aşılarını oldu. Onun huysuzluğu bayağı bir sürdü nedense. Çok fazla aşıydı çünkü belki o yüzden. Şimdi oğlum bunu çıkardık mı? Bunu ikiye falan böleceğiz. Yarım yaşa özel yarım pasta olacak bu. Güzel bir pasta olacak. Bakalım, dur bakalım. Yapıp göreceğiz. Daha önce yapmadım ama hep yapmak istediğim bir modelde. Çok farklı, değişik. Şöyle bir keselim bakalım. Bu pasta testeresi aşkım. Bak böyle pasta kekimizi kesiyoruz Kıvoş. Tamam. Şimdi bu bizim en üst katımız olacak. Pişen en alt kat benim en üst katım olacak. Çünkü yüzeyi en düzgün kat burası oluyor. Bunu bir ayırayım. Şimdi bir tane daha yapalım. Tamam. Şimdi bunları da yarıya böleceğim. <gasps> Anneciğim. Anneciğim. <laughs> Ne oldu? Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu pastayı tam ikiye bölüyorum. Tam ikiye bölüp bunların hepsini birer kat yapacağım. Şimdi bakalım göreceğiz nasıl yapacağımızı. Yarım pasta olacağı için böyle bir değişik bir şeyler olacak, bakalım dursa. Bunu göz kararı yapalım.
Şöyle ikiye böldüm bunları. <laughs> Şimdi bu kekleri ikiye böldüm. Bunları bu şekilde katlandıracağım. Çikolatalı ganaj hazırladım etrafına taşmaması için. Şöyle bunlarla bir bariyer çekeceğim. Bununla hem bariyer çekeceğim hem de şeker hamurlu bir pasta olacağı için etrafının sıvamasını bununla yapacağım. Şekerli suyla da pasta kekimizi ıslatıyoruz. Şimdi pasta kremamızı alıyorum. Orta katına da vişne yapalım mı? <gasps> Çok güzel gözüküyor Kıvanç. Keşke yakın çekim alsaydım. Şimdi muzlu bir pasta yapacağız. Bu arada Kıvanç muzu denedi mi? Liste dışı bir şekilde denedi. Şimdi ek gıdaya başladık biz 6. ayla birlikte. Şöyle artık ben burada yapıyorum. Uykun geldi değil mi? Yatıracağım seni şimdi. Şu şekilde arkasına da yapalım. Yapışsın. Muzlu bir pasta olacak. Şimdi bu katını da ıslatalım. Kıvancım, görüyor musun anneciğim? Bunun en eğlenceli yeri süsleme kısmı olacak. Çünkü hem yarım pasta olması sebebiyle hem de karton bir pasta yapacağım. Carton cake. O da çok yapmak istediğim bir modeldi. Şimdi o oluşuma nasip olacak İnşallah. Tekrar ganajla bariyer çekiyorum. Bariyer çekmeden bu ağır pastaları, şeker hamurlu pastaları nasıl yapabilirim gerçekten? Allah rızası için bir ünlü pastacıdan bir tarif istiyorum yani buradan. Çünkü bu bariyer işi, ganaj yapma, ganaj çekme işi, bariyer çekme işi biraz insanı yoruyor ya. Şöyle krema yapsam, o hepsini tutsa. Aslında benim ilk pastalarım öyleydi. Charlotte kreması var. Bella Taşdemir'in reçetesi. Harika bir pasta. Hem lezzet olarak çok güzel hem de taş gibi. Gerçekten taş gibi. Ama çok lezzetli. Çok da hafif, güzel. Ben hep onunla yapıyordum. Ama çok tereyağlı olduğu için maliyeti inanılmaz arttı. Ben de siparişlerde onu yapamaz oldum. Çünkü zaten insanlar böyle şeylere hem canı istiyor yaptırmak hem de para vermek istemiyor. Vazgeçtim ben o kremadan. Ne oldu? Buna mı dolaşmak istiyorsun? Şununla idare edebilir misin? Şık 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 şık.
Şık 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 şık. Kıvancım havuç yedi. Brokoli yedi. Patates yedi. Yoğurt yedi. Bugün de yumurtaya başlıyordum. Yumurta yedi. Bakalım güzel gidiyor. Bir problem görünmüyor yediğimiz şeylerde. Yumurtada da inşallah problem olmaz. Tamam, bu da böyle olsun. Şimdi tekrar yapalım. Tamam anneciğim. Şöyle ganajımı çekiyorum. Ay çok güzel görünüyor. Keşke yakın çekim alsaydım bunları. Ama o zaman sen çıkmazdın. Desteksiz oturmaya başladı gibi Kıvanç. Ondan sonra birden çocuk dönmeye başladı. Böyle de bir gelişmemiz var. Normal otururken birden dönmeye başladı. Çeviriyorum, tekrar dönüyor dönüyor. Yani bir gün boyunca hiç durmadan döndü o gün. Yeni bir şey öğrenince. Şu an Ramazan ayındayız. Anneannesi teyzesine gitti. Şşt, tamam. Bağırmak yok. Bağırmak yok şekerim. Edeceğiz. Hadi inşallah olmuştur. En önemli buraydı. Au. Maşallah. Terazi gibi kızım kız. Hemen kesmişim güzelce. How. Var ya, bu böyle yapsak da olacak ha. Burada kessek mi artık acaba? Şöyle yapıp. Bence keselim artık. Şunu kapatayım. Bunu kapatayım. Pastamız böyle olsun. Tamam. Bunları illaki kullanırım ben. Çok fazla büyütmeye gerek yok bence. Şöyle 4 kat güzel oldu bence. Bir tane daha mı yapalım? Ne yapalım? Düşünüyorum. Hadi bir kat daha yapalım ya Kıvancım. Hadi yapalım. Vazgeçtim. Tamam. Şöyle ıslatıyorum Kıvoşum. Tıkı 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 ıslatıyorum. Sonra çikolatalı ganaj ile etrafına bariyer çekiyorum. Tamam. Şimdi de pasta kremasıyla içini dolduruyorum.
İçine de biraz muz yapıyorum. Son katı. Buna da ulaşmak istiyor. Ona da sinirlendi. Şöyle yaptım. Oo, bayağı yüksek oldu. Ay çok güzel gözüktü. Çok tatlı oldu ya. Çok tatlı oldu. <laughs> Ben Kıvanc'ı uyutacağım. Sonrasında kendim devam edeceğim. Bak neler süsledik, neler süsledik ya.
Oğluşum.